Evet, herkese merhaba tekrardan. Biliyorsunuz ki Merkür retrosu var. Ee, bu Merkür retrosu döneminde giden geri gelir mi diye soranlarınız çok olduğu için böyle bir deste seçmeli bir açılım yapalım istedim. Şimdi iki deste halinde şu şekilde seçebilirsiniz. Ee, siz videoyu durdurup odaklanabilirsiniz. Ben bu desteğiyle başlayacağım. Bakalım. Ay. Bir şeyler de atıyor kendine. Muhtemelen döner. Şimdi bu kartlara iyi bakın. Bunlar kendini atanlar. Yani değnek sekizlisi ve değnek altılısı. Gümbür gümbür bir geliş çıkmış. Şimdi genel hikayeye bakalım bakalım. <coughs> Neler? Ay ne kadar çok kart dönüyor ya. Yani buradakiler dönmüş de dinliyor gibi. <laughs> Anlamadım niye böyle. Şimdi bu geçmiş enerjiler. Bu günceliniz. Bir de gelecek için alalım. Yardımcı destelerden de seçeceğim. Şöyle. Happiness, mutluluk, sizi bekleyen bir mutluluk var. Böyle yataklara düşmüş bir halde misiniz? Bekliyorum, bekliyorum, gelmiyor. Düşmanlarını serbest bırak. Ee, onlar birbirlerini e, yok edecekler. Böyle bir kart. Yani demek ki başka kişiler de mi araya girdi? Belki öyle bir hikayeniz mi var? Bakalım bakalım. Genelde neler var? Şimdi geçmişe bakalım. Tılsım Şövalyesi, Kader Çarkı, Değnek Onlusu ve yansıtmalar. <coughs> Arkadaşlar bu kişi kadersel bir şeyler yaşamış hayatında ve fazla sorumluluk alması gerekmiş. Toprak gruplarından biri olabilir. Boğa, Başak, Oğlak burcu. Ya da aynı zamanda şöyle bir yorum da yapabiliriz. Geçmişte olan olayda Aranızdaki olayda yani kadersel bir etki çalışmış. Yani şu an iletişiminiz yoksa ve geri dönecek mi diye dinliyorsanız eğer, bu kişi birden fazla sorumluluğu almaya kalkmış ya da bu sorumluluklar kadersel olarak bu kişinin omuzlarına binmiş. Ailesine bakmakla yükümlü olabilir, işte bir çocuğu olabilir, birden fazla sorumluluğu olabilir, işi gücü vesairesi bilmiyorum artık. Ee, ama bu kişinin böyle hayatı pek de kolay gözükmüyor. Ee, aynı zamanda belki sizinle alakalı alması gereken sorumluluklar varsa bunu da taşıyamamış olabilir. E, ilişkinizle alakalı. Yansıtmalar kartında da birazcık böyle birbirine aynı huyu yansıtmak vardır aslında. Yani belki siz de aynı zamanda zor bir süreçten ve ağır sorumluluklar aldığınız zamandan geçiyorsanız birbirinize karşı bunu böyle yansıtıp e, işin içinden çıkamamış ve kopma noktasına gelmiş olabilirsiniz. Güncele bakalım. Uhu. Şimdi güncelde yatan adamlar yatan adamlara. <laughs> Yani şöyle ki e, burada bir kılıç onlusu var. Bu zaten e, arkadan bıçaklanmak, bazen de e, kötü sözlerin söylenmesidir. Yanılsamaların ötesi gelmiş. Yani <coughs> burada karşınızdaki kişiye eğer böyle kalbini kıracak sözler söylediyseniz e, bu kişi sizin hakkında yanıldığınızı, yanıldığını düşünmüş. Yani e, onu daha hani böyle alttan alırsınız, idare edersiniz diye düşünmüş olabilir bu döneminde. Siz belki idare etmeyip işte kötü sözler söylemiş olabilirsiniz. E, güncel enerjiye baktığımız için kendisi kötü sözler de e, duymuş olabilir sizden. Aynı zamanda yani sanki şey arkadan bıçaklanmış gibi böyle e, ağır sözler konuşmuş olabilirsiniz bu kişiye karşı. Aynı zamanda e, böyle bir hareketsiz bir durağan bir dönemi temsil eden kılıç dörtlüsü var. Yattığı yerde böyle a, düşünmek, tavana bakmak gibi bir durum. Ve bazen hastalık durumlarını da söyler yani fiziksel olarak. Hasta olabilir belki bu kişi. Ee, şu an işte herhangi bir gribal enfeksiyon gibi bir şey de olabilir. Çok ciddi bir şey olmamakla beraber. Ee, bir de ay kartı da belirsizlik. Bazı hayatında bu kişinin özellikle sorumluluklarla alakalı belirsizlikler olabilir. Hani işi gücü net değildir. Ee, ya da bazı sorumlulukları, kişi sorumlulukları vardır. Belki ebeveynlerine bakıyordur. Onlar net değildir. Bilemiyorum. Ee, ama bu kişi diyor ki hani ben bazı şeylerde galiba yanılmışım. Ya başkalarının etkisi varsa eğer burada başkalarıyla alakalı yanıldığı şeyleri fark ediyor da olabilir. Ee, veya sizinle alakalı yanıldığı bir durum olabilir. Şimdi gelecek enerjilerde denge kartı gelmiş. Mükemmel.
Denge kartı <coughs> eğer aranızda böyle bir e, kötü söz ya da hani kırıcı laflar veya arkadan e, birilerini vurma gibi durum söz konusu olduysa siz ya da o, bu konunun bir dengeye gelmesi gibi bir durum var. Kupa şövalyesi. Evet, burada kişiden bir teklif var. Bakın burada yatan adam burada kalkmış, bir güzel duygularını eline almış geliyor. Bu kişidekiler geri döner diyebiliriz. Yük kartı gelmiş. Bakın bu geçmiş zamanda çıkan e, değnek onlusuyla aynı eşit bir karttır. Yani şuradaki çok fazla sorumluluk taşımaya çalışan, on tane değneği bir arada tutmaya çalışan insanla burada gene sırtında bir kadın figürü var. Bir yaşlı anne figürü falan olabilir bu. Ee, bununla aynı. Yani sorumluluklarla alakalı bir sıkıntısı var bu kişinin sanki. Ebeveyn sorumluluğu olabilir. <coughs> Bir annenin sorumluluğunu taşıyor olabilir. Gelecek zamanda bu devam edecek gibi bir süre. Yani bu aldığı yükler bir kadının ya da bir, birinin sorumluluğunu taşıma olayı. Ee, ama aranızdaki durum sanki dengeye geliyor ve bu kişiden duygusal bir adım alıyorsunuz. Aynı zamanda bu kişi para sekizlisiyle emek vermeye başlayacak. Yani sıfırdan sizin için emek vermeye başlayabilir. Veya bu kişi işi yoksa işe girebilir. Çok tecrübeli bir alan olmamakla beraber, çok maddiyatı hani çok getirmemekle beraber yeni bir işe, yeni bir duruma da el atabilir parasal anlamda. Hani parasal anlamda sıkıntısı varsa bu anlamda da bir emek sarf edecek yani bu kişi. Aynı zamanda size böyle maddi bir şeyler de hazırlayıp verecek olabilir. Bakın burada bir şeyler maddi olarak yapan bir insan var. Ee, bu şekilde adımlar görebilirsiniz bu kişiden. Ama bu kişi birazcık şey gibi, hani aranızdaki durumu dengeye getirmeye çalışıyor ama benim işte başkalarıyla alakalı omzumda yükler, sorumluluklar var. Bir de işte çok çalışmam lazım kafasında falan gibi duruyor. Evet. Yani burası evet geri döner hikayede bu şekilde çıkmış. Yani buradaki sebepler, sonuçlar. Evet. Umarım sizin için aydınlatıcı olmuştur. Gelelim ikinci desteğe.
Kupa üçlüsü. Hmm. Şimdi bazen üçlü ilişkileri gösterir. Ha, tabii illa karşı cins olmak zorunda değil. Araya giren biri de olmuş olabilir. Herhangi bir arkadaş ya da aileden birileri anlamında. Değnek ası ve güç kartı gelmiş. Dualar kartı var. Yani burada dua ediyor olabilirsiniz bu ara belki. Belki karşınızdaki kişi dua ediyor olabilir ya da bir figür, yani bu bir anne olabilir belki sizin için dua ediyor olabilir bu ara. Ee, yalnız fakat e, yalnız değil. Yani burada bu aralar yalnız takılıyor olabilirsiniz. Fakat içinizde böyle kendinizi yalnız hissetmiyor olabilirsiniz. Ve güzellik kartı gelmiş. Aynı zamanda böyle bir güzelliğinize düşkünlük olabilir. Güzelleşmeye işte merak salmış olabilirsiniz. <clears throat> Bakalım. Geçmişte bu kişiyle yeni bir e, vizyon kartıyla yeniden yeni bir sayfa açmış olabilirsiniz bu kişiyle. Veya e, yeni bir yol tutturmuş olabilirsiniz. Yeni bir girişimde bulunmuş, yeni bir şeye başlamış, o şekilde de bu kişiyle tanışmış olabilirsiniz. İşte yeni bir hobi olabilir mesela. Ama böyle şey, e, sanki geçmişte bu kişiyle e, bir şeye böyle ani tutkusal başlamış olabilir. Burada da bir aslan var. Aslan burcu olabilir belki bu kişi. E, tutkuyla başlamış olabilir ve sosyal bir ortamda, yani kupa üçlüsüyle bulunmuş olabilirsiniz. E, bir arkadaş ortamı ya da sosyal ortam ya da kalabalık bir ortamda tanışmış da olabilirsiniz. E, aslında geçmişte böyle hızlı da başlamış olabilir bu ilişki değnek asıyla. <coughs> Aynı zamanda e, biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz, bir ilişkide üçüncü kişi olmuş olabilirsiniz. Şu anki süreçte sabır kartı gelmiş. Ee, kupa yedilisi.
Kupa sekizlisi ve değnek yedilisi. Şimdi burada yedi yedi sabır, bu da yedi. Yani şöyle, şimdi kimileriniz için e, şöyle bir durum var. Bazılarınızın hikayesinde sabretmeniz gereken yedili bir dönem var. Ama bu yedili dönemde siz de diyorsunuz ki ben de çok fazla kendimi kandırmak istemiyorum ya da beklemek istemiyorum. Acaba boşuna mı bekliyorum falan diyor olabilirsiniz. Başka etrafınızda seçenekler de olabilir arkadaşlar. Bir de öyle bir durum var. Kupa yedilisi bazen de bunu söyler. Yani işte bir sevgilim var ya da bir flört ettiğim biri var. İşte bu o kişi hani şu an işte geri dönecek mi diye baktığımız için. Ee, belki sabretmişsinizdir bazı şeylerde, konularda. Ee, bir ilerleme beklemişsinizdir. Bu ilerleme olmamıştır. Hatta etrafınızdaki insanlara karşı da bu değnek yedilisinde insanlar başka şeyler söylese de siz kendi bildiğinizi okumuşsunuzdur. İşte bu ilişkiye devam etmişsinizdir falan. Ama şey gibi bir durum var şu an. Acaba ben hayal mi kuruyorum? Ee, aynı zamanda kupa sekizlisinde de duyguların azalması vardır. Duygularınız da bu kişiye karşı azalıyor olabilir şu an. Ee, işte sabrettim ama işte değişen bir şey yok falan da diyor olabilirsiniz bu kişi için. Ee, aynı zamanda böyle başka seçeneklere de bakma enerjisine de girmiş olabilirsiniz. Burada böyle bir e, enerji çıkmış. Şimdi gelecek enerjilerde hmm, denge kartı var. Para üçlüsü var. Araba kartı var. Bu kişi geri döner. Bilinç kartı var. Yani şöyle, bilinç kartında bir üçüncü gözün açılması vardır. Şimdi bu kişi bazı şeylerin farkına varmamış. Siz sabretmişsiniz sanki ama bu kişi de böyle bir jeton köşeli e, düşmemiş diyebiliriz. <laughs> O yüzden bu kişi bu bazı şeyleri fark etmeye başlayıp üçüncü gözü açılmaya başlayacak da diyebiliriz. Bu biraz şeydir, neyin değerli olduğunu, neyin önemli olduğunu fark etmeye başlamak hayatta gibi bir durumdur. Ee, aynı zamanda e, araba kartıyla bu kişiyle bir seyahate çıkacak olabilirsiniz. Ya da aranızda uzak mesafe varsa bu kişi o uzak mesafeyi kat edip gelecekte olabilir araba kartıyla. Ee, bir para üçlüsü var. Ortaklaşa bir para durumu ya da bir iş vesaire durumu varsa e, bununla alakalı da e, ortaklaşa bir e, işin içinde bulunmak ya da ortak bir paranın içinde hani kendinizi bulabilirsiniz bu kişiyle. Yani ortak iş yapıyor olabilirsiniz, yapacak olabilirsiniz veya ortaklaşa bir maddi bir durum olacak olabilir ikinizin arasında. <coughs> Aynı zamanda bir denge kartı gelmiş. Bu denge kartı geldiği için de e, bu ilişkiye dair olayların ya da konuların, kedim de geçti, kedilerim daha doğrusu, e, dengeye geleceğine dair de bir durum var. Yani buradaki bu kişi de gelir mi? Gelir. E, bu kişiyle dengeli güzel bir ilişkide olur mu? Olur gibi duruyor. Her ne kadar şu an birazcık şu anki enerjilerde böyle aman işte sabrettim olmadı işte ya da hani başka bir şey mi yapsam, işte duygularım da geçiyor falan enerjisine girmiş olsanız da bu kişi arkanızdan geliyor gibi çıkmış. Tabii ben bu enerjiye girmedim diyorsanız güncelde anlattığım kısımda karşı tarafta girmiş olabilir ama ileride daha dengeli ve e, birilerinin e, geldiği, yani çıkıp atlayıp geldiği bir e, enerji çıkmış araba kartıyla. Evet, kendinize çok iyi bakın. Umarım e, sizin için e, ışık tutan bir açılım olmuştur. Başka açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.